Ölüm dediğiniz aşk bildiğim kıyılarda. Dokunurken duyarlı hücrelere, yanağımda büyütüyorum nefesinin buğusunu. Altın buselerle yağmur, iki dudak arası kar beyazı, iki dudak arası kan kırmızısı. Yumuşaklığın son tadımlanışında yağmur emziren toprağın kokusu. Her sağanakta urgan oluyor kurulan dar ağacıdır tavrım, tavizsiz. Tekin gece, tekin. Bırak yansın göğsünde yanlış kararlar. Sürgünler yollayan karanlık, dostluğunu özlerken akrebin, boğuyor çığlıklar bakir umutlarımı. Menekşenin şahidi karanfil olmuyor niçin? Narinleşirken sarmaşık gölgeleri, prangalarla hemhal vücudum peygamber çiçekleri besler. Ölüm dediğiniz aşk bildiğim, ölüm dediğiniz aşk bildiğim kıyılarda. Aşk diriltir insanlığı. Acı, iz bıraksa da bedende, gazele dönüşse de yapraklar, parça parça parçalayan zılgıtlar çekilse de gök kubbeye, yanık kokusu yayılsa, yanık kokusu yayılsa bedenden, kavrulsa yürek, kavrulsa, kör olsa, ten karışmışsa toprağa, bil ki aşk öldürmez insanı, aşk sağaltır öfkeyi, eritir günahları, öder kefaretini zafiyetin. Varlığı diriltir aşk, aşk, aşk diriltir insanlığı.
B B N Türk T V kanalından öğrenme yolculuğumuz devam ediyor. Öğrenmek hayattır diyoruz. Şimdi bazen izleyiciler söylüyor, hocam diyor araya bir şiir giriyorsun. Böyle yüreğimizi bir yerden buğuluyorsun, ondan sonra öğrenmeye devam ediyorsun. Olsun. Hayat devam ediyor her şartta. Her daim şiirle, sanatla, edebiyatla, musikiyle kalalım. Eğitim varsa eğitim sadece diyoruz matematik, tarih, fizik değil. Ruhumuzu harmanlayabilmek, zihnimizi geliştirebilmek, duygularımızı yoğurabilmek, insanı oluşturan her ne varsa eğitimin bir parçasıdır. Bu arada yine devam edeceğiz değerli arkadaşlarımız. Dünyanın farklı bölgelerinden, ülkemizin değişik bölgelerine yorumlar geliyor YouTube kanalından. Çok teşekkür ediyoruz, onları okuyacağız. Evet, dinlemeyi engelleyen nedenler dedik. Olumsuz, negatif, eleştirel yaklaşımlar. Ve şunu söylüyoruz biz. Arkadaşlar, burada beni sevmeyebilirsiniz, konuşmamı beğenmeyebilirsiniz, tavrımı beğenmeyebilirsiniz. Ama şu bir gerçek ki burada önemli olan benim size sunduğum bilgilerdir diyoruz. Bir diğer konu engelleyen, yani öğrenmeyi ya da dinlemeyi engelleyen nedenler. Not alma alışkanlıkları öğrenmenin önündeki en büyük engellerden bir tanesi. Etkili, verimli dinleme becerilerinin kazanılmaması. Sağlık sorunları. Zaten her şeyin başı sağlık. Sağlıkta bir sorun varsa öğrenmede mutlaka zorlanma olacaktır. Sevgili veliler, öğrencilerimizde görmüş olduğunuz sağlıkla ilgili sorunlar varsa mutlaka bunları bir şekilde tedavi yoluna gidin. Görmede zorluklar varsa bunları görün. Öğrencilerde bol miktarda gördüğümüz bir sağlık engeli. Bakıyorum öğrenci tahtada gözlerini kısarak bakıyor. Ya da gözlerini aşırı açmış ya da bakıyor ama boş bir duvara bakar gibi bakıyor. Çok karşılaşıyoruz. Öğrencilerle konuşuyoruz. Yanına gidiyorum. Görebiliyor musun? Görüyorum öğretmenim. Peki o zaman gel diyorum. Tahtaya biraz yaklaş. Biraz daha yaklaş. Şimdi nasıl yaklaş? Aa, öğretmenim burada daha net görüyorum. O zaman diyorum ki mutlaka bir doktora gidin. Bazı öğrenciler sırf gözlük takmamak için gözlüklü diyecekler ya da farklı isimler söyleyecekler diye doktora gitmek istemiyorlar. Görme olmadan, dinleme olmadan öğrenme gerçekleşmez. Sağlık sorunlarını bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Sadece göz mü? Hayır. Vücuttaki ağrılar, sızılar, rahatsızlıklar, fizyolojik rahatsızlıklar ve daha önemlisi ki bunlara değiniyoruz. Psikolojik rahatsızlıklar da sağlığın bir diğer noktası diyoruz. Sağlık sorunu yaşadığımız sorunlardan bir tanesi. Bir diğer konu olumsuz düşünme, negatif düşünme. Yapabilir miyim? Olacak mı? Yapacak mıyım? Başaracak mıyım? Ben yapamam, ben edemem. Sadece kendi iç dünyasında yaşadığı negatiflikler, bir de dışarıdan gelen sen mi? Yapamazsın, yok canım, başaramazsın şeklinde negatif güdülemeler. Bunlar yine öğrencilerin yaşadığı sorunlar. Sadece öğrencilerin, yetişkinlere dahil diyoruz. Peki etkin dinleme nasıl olmalı? Önce sevgili öğrenciler, Derse gitmeden önce mutlaka ve mutlaka bir ön hazırlık yapın. Sadece ders mi? Konferansa gideceksiniz. O anda bir sunum dinleyeceksiniz. Ya da bir televizyon programı izleyeceksiniz ya da E B A'dan bir konu anlatımı dinleyeceksiniz. Ne yapacağız burada? Burada yapılacak şu değerli arkadaşlar. Önce o günkü dersler hangileri? O dersleri seçin. O dersle ilgili mutlaka ve mutlaka önceden göz atın. Ama hocam diyor, ben diyor hiç bilmediğim bir konu hakkında göz atsam ne olacak ki? Zaten amaç bu değil mi? Ana hatları tanıyacaksın. Çünkü zaten ders derste öğrenilir. Bunları paylaşıyoruz. Öğrenmenin yeri derstir. Burada bize düşen görev ne? Bize düşen görev ise önceden kendimizi hazırlamak. Yani spor yapmadan önce nasıl kültür fizik yaparak yapmadan yapmazsanız zihni hazırlama yolunda ön hazırlık yapın diyoruz özellikle değerli arkadaşlar. Bir, bir diğer konu, daima dik durun. Genç arkadaşlarda en çok karşılaştığımız sorunlardan biri duruştur. Bakıyoruz öğrencilerin büyük bir çoğunluğu duruşu ne yapıyor arkadaşlar? Duruşta genellikle hani kambur dediğimiz, yani bakıyorsun duruş şu şekilde öne doğru. Oturuyor sandalyede iyice kırmış durumda kendine. Ama burada omuzlar önde, boyun önde, kafa eğilmiş. Bakıyoruz, hayır. Önce duruş. Zaten bir insanda önce biz duruşa dikkat ederiz. Dik durmanın bir sürü faydası var. Bir kere her şeyden önce ciğerlerimize tam oksijen dolur ki o dolma ne yapacaktır? Algıyı geliştirecektir değerli arkadaşlar. Evet, dik durmayı alışkanlık haline getireceksiniz ve otururken de ilerleyen süreçte ders çalışma ortamı, ders dinlemeyi sizlerle paylaşacağız. Sandalyede nasıl oturacak onu ben burada sandalyeyle sizlere göstereceğim. O eğer eğileceksek sadece kalçadan eğileceksiniz. Omuzla eğilme değil. Dik durun. Çünkü beyne oksijen tam olarak gitsin. Kan dolaşımının tam olarak oluşması için, sinirlere baskı olmaması için ve akışın tam sağlanması için daima dik duracağız. Çünkü psikoloji fizyolojimi, fizyolojimizi etkiler, fizyoloji de psikolojiyi etkiler. Bir diğer konu, biraz önce bahsettik, duyuları aktif olarak kullan. Yani beş duyuyu eğitime katın. Ve yine dinlerken sadece dinlemiş olmak için değil, anlamak için dinleyin ve mutlaka konuşan kişinin söylemiş olduğu bilgilerdeki ana fikri yakalayın. Ne söylemek istiyor? Ana fikir ne? Ana fikrin haricinde yan fikirler neler? Çünkü ana fikri yakalamadan yan fikri yakalayamazsınız. Önce asliyet, sonra detay olacak değerli arkadaşlarımız. Evet, önce ana fikri yakalayın. Daha sonra ise mutlaka yine işaretlere dikkat etmenizi istiyorum. Dikkat edin, işaretleri yakalayın. İşaretler ne söylüyor? O ne bahsediyor? İşte hangi konulara yönlendirmeye çalışıyor? Ana fikrin yanında yan fikirler, detaylara da dikkat etmenizi ısrarla söylüyoruz. Ve mutlaka dersteysek derse katılın diyoruz değerli arkadaşlarımız. Derse katılmadan öğrenme gerçekleşmez. Derse katılın.
Anlamadığınız yerleri ise mutlaka sorun. Sormak ne diyoruz? Öğrenmenin temelidir. Ve yine not tutma tekniklerini öğrenin, not tutma tekniklerini kullanın. Farklı not tutma teknikleri var. Dinlerken yazmak, not tutmak da önemli değerli arkadaşlarımız. Burada ne yapacağız biz? Burada e, not tutarken işte ne bahsediliyor, işte neler yapılacak ve özellikle de anahtar kelime ve anahtar cümlelerle not tutmanızı öneriyoruz. Ve burada bilgi dağarcığınızı, kültür dağarcığınızı sistematik olarak geliştirin arkadaşlar. Burada e, bunları geliştirdiğinizde çok daha aktif bir öğrenme gerçekleşecektir. Burada öğrencilere tavsiyemiz var. Bir diğer nokta. Bu arada tabii velilerimiz, öğretmenlerimiz, öğrencinin dikkatini dağıldığını hissettiğinizde zaten öğrenme ve öğretme stratejilerinde ısrarla bunlar bahsediliyor. Deniyor ki, öğrencinin dikkatini çekmek mi istiyorsunuz? Sorular sorun. Anlamadı mı? Soru sor. Ve ne kadar çok soru sorarsanız dikkatiniz dağılır. Bu nedir? En basitinden şu anda televizyon ekranlarında izliyorsunuz. Arkadaşlar biraz önce okuduğum şiirin adı neydi? Ya da işte efendim bir kitap tuttum elimde, o kitabın rengi neydi? Bunun gibi basit sorular ya da anlattığınız ilgili, işlediğiniz konularla ilgili yazılan, yazılan sorular, yani sorduğunuz sorular algıyı geliştirecektir diyoruz. Ve bir diğer konu. Bu dinleme konusunda bunlara bahsediyoruz. Öğrencilerde yaşadığımız, sadece öğrenci değil, yetişkin olup da şu anda değişik açık öğretim fakültelerinde okuyan ya da sınavlara hazırlanan, meslek sınavları olabilir, değişik sınavlar olabilir, hazırlanan kişilerde en çok yaşadığımız sorunlardan biri derse oturamama. Dersin başına oturamıyor ki. Sürekli oyalanıyor, sürekli mazeret üretiyor, sürekli başka şeylerle ilgileniyor. Oturuyor ve oturmasıyla beraber kalkması bir oluyor. Hadi bütün enerjisini topladı, bütün gücünü topladı, masaya oturdu, dersin başına oturdu. Ama bu defa başlayamama. Zihnin sürekli istemli istemsiz kayması, hayal kurma, dalma, içinde bir sıkılma, kendini kaygılı, korkulu hissetme duygusu. Başlayacağım ama sonucu ne olacak demesi. Tabii başlayamama, sonucu ne olacak demesinin nedenin de alt altında başka faktörler yatıyor değerli arkadaşlar. Bunlarla karşılaşıyoruz. Derse oturamama birinci faktör. Derse oturamamanın haricinde ise derse başlayamama ve dersi sürdürememe.
Derse başlayamadık diyelim. O zaman ne yapacağız? Tavsiyemiz şu. Öncelikle okuma ve çalışma amaçlarınızı düşünün. Okuma ve çalışma amaçlarınızı düşünürseniz çok daha kolay bir şekilde başlayabilirsiniz. Ve bir diğer konu, severek, isteyerek, haz alarak, mutlu olarak, dikkatli, tam bir konsantrasyonla ders çalıştığınız ya da kitap okuduğunuz anları düşünün. O anların duygusuyla dersin başına oturun. Bak bakayım ne oluyor. Çok daha kolay bir şekilde derse başladığınızı göreceksiniz. Derse oturduk ve sürdüremiyoruz. Bu durumda ne yapacağız? Kendinize şuna bakın. Dikkat sürelerinizi bulun. Şimdi her insanın dikkat ve konsantrasyon süresi farklıdır değerli arkadaşlar. Bazılarının dikkat süresi beş dakika, bazılarının üç dakika, bazılarının on beş dakikadır. Ort-, bazılarının yirmi dakika, bazıları bir saat. Zaten pedagojik formasyon bilgilerinde, psikolojide bunlar bahsedilir. İnsanların dikkat süresi ortalama, bak net değil bu, ortalama. Bazı kaynaklarda on dört dakika, bazılarında yirmi dakika olarak geçer. Ama önemli olan en ideali sizin kendi dikkat sürenizi bulmanız. Benim dikkat sürem ne? Bunu nasıl yapacaksınız? Bir kitabı elinize aldınız ya da dersin başına oturdunuz. Ama tabii bir sayısal bir sözel ders olarak değil. Mesela sayısalsa hep sayısal derslerde yapacaksınız. Dersin başına oturduk. Dersin başına oturduktan sonra çalışmaya başladınız. Kaç dakika sonra dikkatiniz dağılıyor? Bakın o süreden sonra mesela diyelim on beş dakika. Dikkatin dağılıyorsa saate bak. Biraz devam et, sonra bir ara ver. Daha sonra tekrar oturduğunda yine çalışmaya başla. Saate bak tabii ki. Kaç dakika sonra kalkma ihtiyacı hissettin? Bunu dört beş gün yapın değerli arkadaşlar. Beşinci günün sonunda o kaçar, kaç defa ölçtünüz diyelim on defa ölçtünüz. Bütün süreleri topla, ona böl. Zaten kendi dikkat sürenizi bulmuş olursunuz. Peki ne yapacağız bundan sonra? Bundan sonraki süreçte ise bu sürelere göre ders çalışacağız. Diyelim on sekiz dakika dikkat süreniz çıktı ortalama. Bu ortalamadır, net değil. Bu kişinin ruh halleri, duygu durumları, ilgi alanına giren derslere göre de bu dikkat süreleri otomatikman değişmeye başlar. O zaman bu ortalamadır. Diyelim on sekiz dakika dikkat süremiz çıktı. Dersin başına oturduk, on sekiz dakika çalışıyoruz. Ama on sekiz dakikanın sonunda pat diye kalkmayın. Deyin ki ben bu dikkat süremi bir dakika daha artıracağım deyin ve bir dakika artırarak gidin. Bir dakika yapın ve her dersin sonunda ders biti bitmez kalkmayın. Mutlaka açın kitabı, çalıştığınız yere hızlı bir şekilde göz atın, tekrar edin, bırakın, ondan sonra ara verin. Bir ara verin, televizyon, bilgisayar, cep telefonu yok. Aradan sonra tekrar derse oturun. Çok daha rahat bir şekilde dikkatinizi vererek, konsantre olarak çalıştığınızı göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, derse oturamama, derse başlama, dersi sürdürmenin en güzel noktalarından bir tanesi budur diyoruz.
Burada tabii biraz önce bahsettik not tutmadan. E, ama not tutmada ayrı bir konu. Not tutma detaylandırılacak bir alan. Not tutma ile ilgili bilgilerinizi araştırabilirsiniz, bilgileri araştırabilirsiniz ve yine kendinize yeni bir not tutma becerisi geliştirebilirsiniz. Bu arada bununla ilgili zaten ilerleyen programlarda nasıl not tutacağız? Sesli harfleri kullanmadan kısaltmaları yaparak not tutabilirsiniz. Zihin haritalama tekniğini kullanarak farklı teknikler not tutabilirsiniz. Bunları da paylaşacağız. Tabii derse katıldık, dinledik, not tuttuk, soru sorduk. Ama yazmak, yani derste öğrendiğimizi ya da dinlediklerimizi yazmak. Yazarken de değerli arkadaşlar böyle rastgele karma karışık bir şekilde değil de bir yazma disiplini geliştirin. Çünkü herkesin ders çalışma alışkanlıkları farklı. Herkesin ders çalışma alışkanlığı farklı ise o zaman kendinize uygun bir not tutma sistemi geliştirebilirsiniz. Ama not tutarken neye dikkat ediyoruz? Mümkün olduğunca anahtar kelime ve cümlelerle. Yani not tutuyorsunuz, görmüş olduğunuz bütün bilgileri yazmaya kalkmayın. Gördüğünüz bütün bilgileri yazmaya kalkarsanız bu defa işin içerisinden çıkamazsınız. E ne yapacağız? Mümkün olduğu kadar özetleyen anahtar kelime ve cümleleri not tutarsanız çok daha iyi olacaktır. Yazma becerilerini bu şekilde geliştirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Yazarken de mümkün olduğu kadar bir anahtar kelime cümlelerle yazın. Mümkün olduğu kadar da kendi cümlelerinizle yazın. Kendi cümlelerinizle yazmanız öğrenme kalitesini artıracaktır. Çünkü bilgide önemli olan şudur. Bilgi aldık, eğer birebir aldıysak o bilgi benleşmemiştir. Ezber bilgidir. Bir bilgiyi öğrendim. Bilgiyi kendi cümlelerimle ifade edebiliyorsam, yazılı ya da sözel fark etmez. Bilgi kendi cümlelerimle ifade ediyorsam o bilgi benleşmiştir. O bilgi bana ait bir bilgidir. Eğer bilgiyi kendi cümlelerimle ifade edemiyorum, motomot aynı şekilde alıyorsam o bilgi benim değildir, ezberdir. Ezberlenen bilgiler de unutulmaya mahkumdur. Ama şu söylüyor, ama hocam diyor, derslerde diyor öğretmenlerimiz sürekli ezberlettiriyor bize. Sevgili arkadaşlar, değerli büyüklerimiz, değerli öğretmenlerimiz, orada diyelim konu felsefe. Diyelim orada varlık felsefesi. Şimdi varlık felsefesindeki terimler, tanımlar, kavramlar. E bunu zaten öğrenmen lazım. Şimdi kelimeyi, terimi, kavramı öğrenmeden o konuyu öğrenebilir miyiz? İmkansız. Çünkü altyapı orada oluşmaya başlıyor. O yüzden temel kavramları tabii ki öğreneceğiz ama ezberliyormuş mantığıyla değil de öğreneceğim mantığıyla. Ezberleme dediğimiz şu: derste anlatılan ya da kitapta anlatılan bir konuyu birebir istiyorsa bu ezberdir. Ama hangi konu olursa olsun, kimyada diyelim orbitaller. Orbitallerin ne olduğunu bilmezsen O bilgiyi nasıl öğreneceksin? Temel tanımlar öğrenilecek. Ezber mantığıyla bakmayın. Bu işin temelidir. Ben bunu öğreneceğim deyin. En basit örneği, yani televizyoncu arkadaşlarımız işte tripod nedir, kamera nedir, vizör nedir, yani teaser nedir vesaire. Bu terimleri bilmezse iletişimi nasıl kuracaklar? Hayat da aynen böyledir. Diyoruz ki öğrenci arkadaşlar, iletişimin temeli kelime, terim, kavram. Ee, ben matematik çalışacağım. Matematikte polinomları öğreniyorum. Ya da işte efendim çarpanlara ayırmayı öğreniyorum. Şimdi ben buradaki temel terimleri, kavramları öğrenmezsem öğrenme gerçekleşir mi? Gerçekleşmez. Ama hepsinden önemlisi istek, coşku son derece önemli. Ve yazarken de kelime, terim, kavramları mümkün olduğu kadar yazın ve bilgiyi kendi cümlelerinizle yönlendirerek ya da kendi cümlelerinizle, kendi ifadelerinizle yazarsanız çok daha kolay olacaktır. Evet, bunlar öğrenmeyi kolaylaştırma konuları. Kitap okurken, ders çalışırken, yeni bir şey öğrenirken yaşadığımız sorunlar, çözüm önerileri. Bir diğer konu, öğrencilerin velilerle en çok takıştığı noktalardan bir tanesi. Nedir? Çocuğun masasında kitaplar, oturmuş ders çalışıyor. Kulakta kulaklık, karşıda telefon, yanda bilgisayar açık bir kanal izliyor ya da televizyon karşısında ders çalışıyor. Yani müzik dinleyerek, video izleyerek, televizyon izleyerek, bilgisayar oyunu oynayarak, bir taraftan mesajlaşarak ders çalışma. Öğrenci arkadaşlarımız, bundan muzdarip olmayan var mı? Ya da velilerimiz, çocuklarında bunu görmeyen acaba yüz veliden kaç tanesi? Maalesef öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu adanmadan ders çalışmaya başlıyor. Ve ne oldu? Kulakta müzik, karşıda ekran ve bu öğrenciden verim alacaksınız. İmkansız. Öğrenmedeki bir önceki aramızda bahsettik. En ideal öğrenme neydi? Yaşayarak öğrenme. Peki arkadaşlar, yaşayarak öğrenmede ne var? Yaşayarak öğrenme derken beş duyu işin içerisine giriyor, duyular ve duygular da giriyor. Ama kulaklık takıp ritim takmaya başladın. Fonda müzik geliyor. Yol, yol, yüreğim diye başladı. Yürek nereye gitmeye başlıyor? Yollara gitmeye başlıyor. Duygular gitti, psikoloji gitti. Beden burada, kafa başka yerde. Hadi ders çalış. Ders mi çalışıyorsun, ters mi çalışıyorsun? Tabii bunun cevabını siz verirsiniz. O yüzden arkadaşlar müzik dinleyerek, Televizyon izleyerek, telefon elde mesajlaşarak, televizyon bakarak ya da YouTube'da video izleyerek ders çalışılmaz. Kendinizi kandırırsınız. Sadece kandırırsınız. Başka hiçbir şey yapmazsınız. Hocam ben ders çalışıyorum, anlıyorum. Öğretmenim diyor. Anne baba ben anlıyorum. Fakat arkadaşlar sıkıntı ne biliyor musunuz? Şu anda beni dinliyorsunuz. Beni dinlerken ağzımdan çıkan her bir kelime şu anda beyninizde bir karşılık buluyor değil mi? Evet. Hepsi beyninize kaydoluyor. Evet, doğru. Ama bu programdan sonra size desem ki izledikten sonra, peki ben ne anlattım, ne paylaştım, hangi örnekleri verdim, hangi konular üzerinde durdum bana söyleyin desem birebir söyleyebilir misiniz? Ya da bunlar söyleyebilir misiniz? İmkansız. Birebir imkansız. O zaman olması gereken ne? En azından ana konuları bilmemiz gerekiyor. Yani o anda anlıyor olmamız yeterli değil arkadaşlar. O an anladın, önemli olan daha sonra hatırlıyor musun? Daha sonra hatırladım, ondan daha da önemli olan bir şey var değerli arkadaşlar. Bilgiyi ihtiyacımız olan zaman diliminde hatırlayıp ihtiyacımız olan şekliyle kullanabilmek. Bu çok daha önemlidir. Özetle müzik dinleyerek, televizyon izleyerek, masa başında başka bir şeyle uğraşarak ders çalışılmaz. Tavsiyemiz mutlaka bunları kapatın. Ama diyor hocam, bazı uzmanlar diyor ki işte efendim barok müzik dinlerseniz ya da subliminal mesaj gönderen müzik dinlerseniz ya da işte beynin alfa dalgalarını artıran müzikler dinlerseniz bu defa daha iyi öğrenirsiniz ya da öğrenme gerçekleşir. Arkadaşlar şimdi içimizde kaç kişi barok müzik dinliyor? Bu da bir gerçek. Peki dinlediğiniz barok müzik sizin beyninizin öğrenme frekanslarına, alfa frekanslarını, öğrenme frekans aralığına uygun mu? Her müzikte uygun değil. Dolayısıyla bu karmaşık bir konu, çok özel bir konu, aslında güzel bir konu ama bunu da kısaca biz diyoruz ki bir uzmandan profesyonel destek al, kendi beyin alfa frekansına uygun ya da öğrenmeye uygun müzikleri bul, dinle. Ama bunun da şöyle bir sıkıntısı var. Diyelim ben barok müzik dinleyerek ders çalıştım. Yeni bir konuyu öğrendim. Nerede öğrendim? Evde. Sınava nerede giriyoruz arkadaşlar? Okulda. Peki daha büyük sınava nerede giriyoruz? Hiç görmediğimiz amfilerde. İyi gittin, sen evde ders çalıştın, barok müzik dinledin, değişik müzikler dinledin, üniversiteye gittin, üniversitede bir kampüse geçtik. Evde yalnız başınasın. Sınıfta yirmi, yirmi beş ya da otuz kişisin. Amfiye bir girdin, yüz elli kişiyle aynı yerde sınavdasın. Değişik bir atmosfer, değişik bir hava. Hadi fondan barok müzik gelsin. Gelir mi? Hayır. O zaman ne olacak?
Onun için arkadaşlar tavsiyemiz asla müzik dinleyerek, hele hele asla televizyon, bilgisayar başında ders çalışmayın. Bu yüzden diyoruz ki değerli velilerimiz, çocukların odasında kesinlikle televizyon bulundurmayın. Eğer bilgisayar bulunacaksa da mutlaka kontrollü olmalı. Ve yine mutlaka aile koruması olmalı. Hocam diyor benim çocuğum özgür yetişecek. Onu orada kocaman bir soru işareti koyuyorum. Mutlaka bir aile filtresini bir eğitimci olarak, bir pedagog olarak mutlaka mutlaka tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, bir diğer konu öğrencilerde ezberleme ihtiyacı. Biraz önce kısmen bahsettim. Değerli arkadaşlar, bilgi benleşmeli. Ezberlersem ezberlenen bilgiler unutulmaya mahkumdur. Peki bir konuyu çalışıyorum. Ne çalışacağım? Kimya. Kimyada ne çalışacağım? Organik kimya. Organik kimyada ne çalışacağım? Şu konuyu çalışacağım. O konunun terimlerini, kelimelerini, kavramlarını öğreneceksin. Gerekirse ezberleyeceksin. Ama onların kullanım şeklini ise ezberlersen sınavda o soruyla karşılaştığında tökezlemeye mahkum olursun. O yüzden ana konuyu öğreneceksin, temel kavramları öğreneceksin ve akışı, mantığını kavrayacaksınız. Hele hele sayısalda mutlaka akış mantığını kavrayın. Sayısalda ezberlemek çok daha tehlikelidir. Çok daha tehlikeli. Akış mantığını. Diyelim integral öğrendin. İntegralde hangi integral öğrendin? Ve şimdi arkadaşlar bir ara vereceğiz. Aradan sonra devam edeceğiz.